Ama Allah var ya. Gözlerim doldu.
Evet canım, aynen.
Tam edepli kız. Vallahi.
Aynen öyle.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da.
Elini çek ya. Böyle durma ya karşımda.
Yok, kalsın böyle böyle iyi canım.
Ama ben gidince açacağım ama değil mi? Elini öyle tutmayacağım.
Yo, açmayacağım.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Beni görünce öyle yap.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi? Hayatta bir şey söyleyeyim mi? Önümü hafif açıkken senle yayın açmam.
Al işte.
Geçenlerde seninle olan videomu gördüm, rezil etmişsin. Benim gerek yok.
Nasıl rezil etmişim ya canım? O ne demek?
Anla demek e, önde gül dövmesi var diye laf yapmışsın.
Ha. Yaş kaçtı senin?
yirmi üç.
yirmi üç. P K atabilir miyiz senin acaba?
Atalım. Sen beni alırsan atalım yine.
Ama
<laughs>
alırım tabii ki seni ya. Niye almayayım? Colt eyvallah. Almamı istemez misin?
Yok, almayayım. Aa, teşekkürler arkadaşlar.
Reis kardan adam göndermişsin kardeşim eyvallah. Şeyma teşekkürler. Washington eyvallah.
Ekranları çift tıklayalım arkadaşlar.
Eyvallah arkadaşlar hediyeler için. Evet hediyeler bu aralar az. Ne oluyor dayı? Paranız mı bitti? Hediye yok. Paranız bittiyse ben de yayın açmayayım kardeşim.
E,
Söyleyin. Ona göre yani.
Teşekkürler arkadaşlar hediyeniz için.
Ya şu çek hele elini tribe sok.
Senin nasıl gidiyor yayınların?
Çeksene şu elini.
Hayır canım.
Tamam git ceket giy bir şey yap böyle durma ya karşımda.
Çekmiyorum. Tam ceket giyeceğim. <laughs> Belki ceket giyip öyle geliyorum o zaman.
Hadi hadi.
Seni karşında hayatta öldürseler açma önümü.
Açacaksın lan. Ne demek açmam?
Açmayacağım.
Ama WhatsApp'ta bence rahat olursun ya artık. Ha?
Ha bak böyle iyi şu an.
Arkadaşlar Mef niye yazıyorsunuz oğlum?
Mont giydim.
Mef öldü mü? Ne oldu? Mef Mef yazıyorsunuz.
<laughs> Sen de böyle yayın açacağım abi. <laughs>
Bu ne abi ya?
Sen de böyle yayın açacağım. Sen
Canlı bomba gibi oldum. Bu ne amına koyayım ya?
tam bak böyle.
Bu kurutma makinesi.
Ay düşsün, ne yapayım, bana ne? Bana mı yükselecekti bir de?
İstanbul'da mıydın sen?
İstanbul.
Neresi?
Pendik.
Tek mi yaşıyorsun ailenle mi?
Yok, ev arkadaşım var.
Reis eyvallah kardeşim sağ olasın. Ev arkadaşım var. Kim ya ev arkadaşın?
Tanımazsın. Nereden tanıyacaksın ayol?
Ya kız mı erkek mi?
Kız tabii ki de, erkekle ne işin var? E e- erkekle ev arkadaşım olunurmuş.
İşte bu ya işte aradığım kadın ya. Galiba bu evet. Reis eyvallah. Peki ne arıyorsun bir erkekte? Abi o arabanın içini su basmış amına koyayım haberin yok.
Bir erkek ne arıyorum biliyor musun? En önemlisi karakter olacak. Karaktersiz erkekle asla yapamam. Tahammülüm yok.
Tamam geçtim. O kriteri geçtim. Tamam. İkinci kriter.
Şey olacak, komik biri olacak, beni güldürecek.
Reis eyvallah onu da geçtik. Üçüncü.
Ee, şey olacak. Hafif göbekli olacak. Göbekli insan seviyorum. Ben çok zayıf insan sevmiyorum.
Tamamdır. O da cepte. Başka?
O da cepte. <laughs> Çok eminsin.
Evet evet. Başka ne var?
O kadar, başka yok. Karakter o o. Bu kadar.
Tamam, üçünde. Özellikle karakterde direkt oturdu yani. Karakterli bir insanımdır. Ee, geçtik yani kriterlerine. Benim de kriterlerim şey ya.
Hmm. Ne?
Ya biraz de- dekolte vermesi biraz. Ee, ondan sonra işte biraz dolgun olması.
Hmm.
Balık etli. Sarışın. Öyle.
Elendim ben o zaman canım. Ben balık etli değilim.
Niye ya? Yo yo balık etlisin ya sen.
Ben kırk sekiz kiloyum.
Colt eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Eyvallah. kırk sekiz kilo musun sen?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Evet canım.
Ben yüz yirmi kiloyum. Nasıl olacak o? bir seksen iki boy.
Boyun kaç?
bir seksen iki.
bir seksen iki. Benim bir yetmiş.
Ama şey yani kalıplıyım ben. Önceden powerlifting yapıyordum. Tabii tabii güçlüyümdür.
Güzel. Ben de futbolcuyum.
Reis eyvallah kardeşim. Şu dinozor ya reis dinozor fetişin mi var, dinozor gönderip duruyorsun ya?
<laughs>
Colt eyvallah kardeşim sağ olasın. Sen neyciydin? Boksör müsün?
Ben futbolcuyum, futbol.
Yalan söyleme ya. Sen futbol oynayamazsın.
Vallahi Allah, yemin ediyorum.
Hangi takımda oynuyorsun?
Ben İzmir'deyken Konak Belediyesi'nde oynuyordum. Güzeltepe'de oynadım. Manisa Gençler Birliği, Manisa Esnaf.
Sağ ayak mı sol ayak mısın?
Ben kaleciyim.
Uçabiliyor musun peki?
Tabii ki de. Uçana kaçana. <laughs>
Ben de uçuyorum ha bu arada, haberin olsun. Harbi kaleciydim yani ben de.
Sen nereye uçuyorsun?
Kaleciydim ben de uçuyordum. Ya şu montunu çıkarsana ya.
Güzel. Hayatta çıkarmam.
Marco eyvallah. Vallahi bak çok sinirlendim ha. Şu montunu çıkarsana.
Hayatta çıkarmam. Bana ne ya? Sen çıkar. Ben niye çıkarım? Bana ne?
Allah. Ben çıkarayım.
Hayatta çıkarmam.
Tamam. Çıkarıyorum şu an.
Ne yapıyorsun?
Montunu çıkar demedim mi? Çıkaracağım işte.
<laughs>
Eyvallah reis. İşte reis kardeşim reis.
Adam bizi zaten, ben arkadaşlar dedim zaten adam bizi yener dedim yani.
Adam hakkını, işinin hakkını veriyor.
Boş yere söylemedim.
Tamam sus, gaza getirme kendi chatini böyle hemen.
Yo, gaza getirmiyorum.
Olsun.
Doğruları konuşuyorum be ben.
Eyvallah arkadaşlar sağ olun. Oğlum ben herkesi yeniyorum. Niye winim yok amına koyayım benim? Sıfır winim var ya. Herkesi yeniyorum ben. Nasıl oluyor bu iş?
Demek ki bir kere yenilmişsin.
Ay, evet sana yenildim.
Vay. Beni bu laflarla kandıramazsın.
Instagram adresiniz var mı acaba?
Instagram adresim var canım.
Beni takip etmenize gerek yok. Ben tek taraflı da takip etmek isterim sizi. Reis eyvallah.
Buradan takip ettiniz mi beni?
Edeyim.
Eyvallah, eyvallah. Haftaya İstanbul'dayım. Görüşmek, kahve içmek isterim.
Olabilir.
Madem futbolcusunuz bir çift kale maç yapalım. <laughs>
<laughs> Ay ne kadar komiksin sen.
Ay, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.
Sen de bay bay.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Sen de bay bay.
Karının yayına gittik. Bir K oldu amına koyayım. Üç kişi izliyordu. Böyle bir şey olamaz abi.
Tekrar kapattın.
Ben ellerim kırılaydı.
Evet.
Gökhan abi gibi oldum.
Allah korusun.
Şu dilimi sikim değil de şu elimi sikim yani. Nasıl size attım.
Allah korusun. Allah korusun.
Yaş kaçtı efendim?
Sizin yirmi altı efendim sizin.
yirmi dokuz benim de.
Amerika'da mı yaşıyordun?
Hayır, hayır. Söylemediler mi sana nerede yaşadığımı?
Yok.
Amilya'ya taşındım şu an. Amilya içindeyim, merkez. Çok kritik bir ülke. Çok kritik. Şu an savaş çıkabilir. Kaçacağım buradan ama. Brezilya'ya taşınacağım.
Doğru, doğrudur.
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Siz ne iş yapıyorsunuz hanımefendi?
Ben otelciyim.
Ne oteli ya? Otelciyiz, motelciyiz. Hayırdır ya?
İyi.
Otelciyim derken ne oteli yani?
Yani bildiğin otel.
Turizm mi?
Evet.
Ha, anladım. Anladım hocam. Evli miyiz?
Değilim.
Bekar.
Evet.
Niye evlenmedik bu yaşımıza kadar?
Çünkü çalıştım, okudum.
Hmm.
Kariyer peşindeydim.
Kariyer, kariyer, kariyer.
Evet.
Güçlü bir kadınım. Ayaklarımın üstünde duracağım. Ha?
Çok şükür. Çok şükür ekmeğimi kazanıyorum.
Çok.
Evet.
İşte böyle kadınlar örnek alın dostlar. Böyle kadınlar. Böyle kadınlar örnek alın. Kendinize iyi bakın Gülbahar Hanım.
Teşekkür ediyorum. Siz de kendinize iyi bakın.
Bay bay, bay bay. Bay bay, bay bay. Diyorsunuz ya. Bilerek mi yapıyorsunuz? Taşşak mı geçiyorsunuz? Anlamadım ki kardeşim. Anlayamadım yani. Mevzuyu çöze... İşte aradığım kadın bu işte.
Merhaba. İşte senin okul ortağın, aynı ka- o yollardan yürüdüğün hanım.
Aa sen oydun değil mi?
Oyum oyum.
Tek misin?
Yani yanımda arkadaşım var da çıkmaz o.
Ha, anladım. Sen niye böyle şeyde karanlık yerde yayın yapıyorsun hep?
Çünkü yurtta kalıyorum ya, içeride uyuyor arkadaşlarım. Balkondayım ben.
Yarın okul var mı?
Aa, online.
Ha, gitmiyor musun hiç okula sen Çağ?
Gidiyorum da şey pazartesileri online. Onun dışındaki günler gidiyorum.
Evet arkadaşlar, buradan e, Çağ Üniversitesi'ne gitmemenizi öneriyorum. Bu bir...
Ama belki Amerika'ya giderim ben de mezun olduktan sonra.
Yok, ben de orada okudum ya. Şu an kötü bir reklam yapacağım.
Ama yapma işte sen iyi yerlere gelmişsin.
E, Çağ Üniversitesi'ne gitmeyin arkadaşlar.